Çok manidardır yani.
İsterseniz o dünkü söze bir bakalım Sayın Erdoğan'ın ve sonra Ali Haydar Fırat'a bir dönelim ve bütün bunları değerlendirsin. Arkadaşlar, Erdoğan'ın dün çayla ilgili sözleri vardı. Hakikaten keyif zamanı mı yoksa sıkıntı zamanı mı? Bir getirin bir izleyelim.
Servisçi esnaflarımız depremden dolayı da büyük bir destekleriniz oldu. Özellikle 50 bin lira faizsiz kredi noktasında. Pandemiden dolayı da Sayın Cumhurbaşkanım büyük bir mağduriyetimiz var. 350 bin servisçi esnafımız Malatya'da sizden müjdeler bekliyor.
Ne müjdesi? Her müjdeyi verdik zaten.
Sayın Cumhurbaşkanım 10 aydır işsiziz. Evimize ekmek götüremiyoruz.
Sayın Başkanım, arabamızı değiştiremiyoruz.
Pandemiden dolayı iş yapamadık. Bu noktada destek.
Gücümüz yetmiyor.
Bu biraz bana abartılı geldi be. Çok abartılı geldi bana.
Sayın Cumhurbaşkanım, bütün ödemelerimiz devam ediyor ama gelirlerimiz çok düştü.
Çok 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 abartılı bak. Düştü ifadene tamam eyvallah. Ama eve ekmek götüremiyoruz dediğin zaman
Servisçi gerçekten perişan.
Okullar açıldı Sayın Cumhurbaşkanım.
Okullar tam anlamıyla açılmadı.
evet.
Bu arada Büyükşehir Belediye Başkanı
50 bin faizsiz kredi verildi Sayın Cumhurbaşkanım. Bu noktada biz teşekkür ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanı.
Bak bu keyif çayıdır. Bu çayı iç.
Sayın Başkanım. Hepsi gelmiş.
Aslında bu tablo çok acı verici bir tablo, üzüntü verici bir tablo. Yani sorgulanması gereken bir tablo. Bir siyasetçinin kendi halkına karşı ne kadar duyarsız kalabileceği, ne kadar geçmişte savunduğu düşünce ve fikirlere ne kadar ters düşebileceği, ne kadar o insanların çektiği sıkıntıları, acıları umursamayabileceğini bu kadar net ve açık gösteren belki de başka bir görüntü yok. Bu görüntü son derece önemli. Hemen Ali Haydar Fırat'a dönmek istiyorum. Doktor Ali Haydar Fırat, iletişimci. Ali Haydar merhaba.
Merhabalar, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ya son görüntüden başlayalım. Siz bir iletişimcisiniz. Doktora da yaptınız. Bir siyasetçi kendi halkına nasıl bu kadar uzak düşebilir? Nasıl bu kadar yani bazı sonuçta Cumhurbaşkanı, saygıda kusur etmek istemiyorum ama nasıl bu kadar duygulardan yoksun davranabilir? O insanların çektiği sıkıntıları abartıyorsunuz deyip küçümseyip bir kenara nasıl atar? Böyle bir salgın döneminde, böyle büyük bir ekonomik buhran döneminde insanların çektiği sıkıntıya göre. Bu tablonun iletişim dilinde tercümesi ne sevgili Ali Haydar Fırat?
Çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.